Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir başlama tekniği çalışacağız. Şimdi ilmeklerimizi almaya başlayalım. Burada arkadaşlar örneğin on ilmek alıyorsanız onu katlıyoruz. on beş ilmek oluyor. Pardon, otuz ilmek oluyor. Şimdi ben on ilmekten göstereceğim size. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, ay pardon, pardon. Neyse on bir olsun. Şimdi ilmeğimizi nasıl çoğaltacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Alttan ipimizi doluyoruz ve bir ilmek aldık. Öndeki ilmeği düz örüyoruz. Yine alttan ipimizi dolayarak çıkartıyoruz. Öndeki ilmeği düz örüyoruz. Alttan ipimizi doladık. Bir ilmek çıkarttık. Düz ördük. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada ilmeklerimizi yirmi yaptık. Diğer bir teknikle otuz yapacağız. Yani öyle çok ilmek atmanıza gerek yok. Ayrıca hazır e, lastik gibi duruyor. Hırkaların uç kısmında falan çok güzel duracak. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ilk sıramız. İkinci sıramızda ilmeğimizi örmeden aldık. Aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Şimdi aynı zamanda ilmekleri sayıyorum arkadaşlar. İkinci ilmeğim düz ördüm. Yine düz ördüm. Düz ördüm. Alttan ilmek çıkartıyorum. Öndeki ilmeği düz örüyorum. Alttan ilmeği çıkardım. Öndeki ilmeği düz ördüm. Alttan ilmeği çıkardım. Öndeki ilmeği düz ördüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın çok güzel oluyor. Yine alttan ilmek çıkardım. Düz ördüm. İlmek çıkardım.
Düz ördüm. Yine alttan ilmek çıkarttım. Düz ördüm. Modelimiz bu şekilde. Lastiğimiz diyeyim pardon. Düz ördüm. İlmek çıkardım. Düz ördüm. <clears throat> İlmek çıkardım. Düz ördüm. Çok farklı bir teknik arkadaşlar. Yani bunu kazaklara, bluzlere, yeleklere hepsini uygulayabilirsiniz. Kaç ilmek başlamak istiyorsanız, örneğin e, diyelim ki otuz ilmek, otuz ilmekten on beş ilmek almanız kafi. Pardon, e, yedi buçuk yedi <laughs> ilmek almanız kafi otuz ilmeğe, çünkü iki katını yapıyoruz. beş ilmeği on beş yapıyoruz. Buradan hesaplayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi bir sırada normal. Şimdi bitti arkadaşlar. İşlemimiz bitti. Ne yapacağız? Bir ters bir düz olarak gideceğiz. Düz, ters. Bir düz, bir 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 ters. Bir düz. Evet. Uçlarını <clears throat> gördünüz, çok güzel bir görüntü oluştu. Bir düz, bir ters arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. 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 Ve şimdi lastiğimizi yaptık arkadaşlar. Bunun üzerine e, istediğimiz modeli uygulayabiliriz. Lastiğimizin görüntüsü bu şekilde. Çok farklı. Şöyle yakından göstereyim. Değişik. Diğer bir renkle de göstereyim arkadaşlar.
Bunun üzerine istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hazır lastik gibi şöyle altı tırtıklı duruyor. Şöyle çok hoş bir görüntü sağlayacak. Örgülerinize çok hoş bir görüntü katacak arkadaşlar. Bunun üzerine bir ters bir düz devam edebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz e, e, kalınlıkta siz çalışabilirsiniz. Dediğim gibi on ilmek. Şimdi biz baştan almıştık. Ben hemen ilmeğimi sayacağım sizin için. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz arkadaşlar. Biz neyle başlamıştık? on bir ile başlamıştık arkadaşlar. Hem kenar ilmeklerini hesaplamamışım ben. Tam on bir ilmekle başladık ve biz bundan otuz altı, otuz altı, otuz sekiz ilmek elde ettik arkadaşlar. Dediğim gibi ilmek sayınız kaç, örneğin elli ilmek başlayacaksanız elli ilmek, on beş yirmi ilmekle elli ilmeği elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Umarım videom işe yaramıştır, işinizi görmüştür. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere inşallah diyorum. Arkadaşlar videolarımı değerlendirirseniz çok sevinirim. Beğendiğinizi veya beğenmediğinizi ifade ederseniz çok memnun olurum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, mutlu kalın, pozitif kalın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.